Özgetrafikte YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevdiğim iki abim benimle birlikte. Mehmet Hakan Bayrak abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Hiç görüşmemişiz gibi böyle nasılsın?
Siz nasılsınız? <laughs>
Ben de iyiyim. Ve Hikmet Bayrak abi hoş geldin.
Merhaba Özge.
Nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ben de iyiyim valla. Sizi gördüm daha da iyi oldum. Şimdi bu video içeriğinin konusu çok güzel. Çünkü artık 8. nesline ulaşan BMW 5 kasa gördüğünüz gibi bizlerle birlikte iki tane var. Çünkü Hakan abi ile Hikmet abi iki kardeş birlikte 5 kasayı aldılar. Bir süredir kullanıyorlar ama Hakan abi birazcık daha sen bu arabayı beğenmiş gibisin. Birazcık daha BMW'ci taraftasın sen.
Kesinlikle. Her geçen gün kendini yenileyerek geliyor.
<laughs> Değil mi? Ama Hikmet abi de tam tersi birazcık daha o rakip markaya daha yakın anladığım kadarıyla. O yüzden onun beğenmediği bazı detaylar var.
Evet.
Ben de istedim ki hem beğenen taraf hem beğenmeyen taraf bizlerle olsun. Daha böyle nasıl söyleyeyim abi organik bir video olsun istedim. O zaman ne yapalım? Birlikte başlayalım mı?
Başlayalım.
Test sürüşünde de bence birlikte çıkalım.
Aynen.
Bu arada kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Donuyoruz inanın şu an. -1 falan herhalde hava. Bakmayın böyle yüzüme şimdi güneş geldi. Çok dua ettik herhalde birden böyle güneşi yansıttık.
Evet.
Evet, hep birlikte şöyle bir gezelim mi dışından? Buradan Hakan abinin arabasından başlayalım. Şimdi evet. Artık dediğim gibi 8. nesline ulaştık. Nasıl buluyorsun Hikmet abi dış tasarımı? Önce seninle başlamak istiyorum.
Evet, dış tasarım çok güzel. Ön aydınlatma panjurlardaki renkler çok güzel.
Hı hı.
Ve kasa biraz daha oturmuş ve büyümüş görünüm olarak. Farların atapik oluşu daha güzellik katmış araca.
O zaman dış tasarımını beğendin diye varsayıyorum.
Evet, evet, güzel.
Tamam. Buradan artı not aldık. Hakan abi sen nasıl buluyorsun?
Ben de gerçekten çizgilerini biraz daha 7 kasaya yakınlaştırmışlar.
Değil mi?
Biraz daha büyümüş gibi görünüyor. Ön panjurundaki led Hikmet Bey'in de dediği gibi gece çok güzel görünüyor.
Hı hı hı.
Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Kesinlikle öyle. <laughs> O zaman birazcık daha ben teknik olarak anlatayım izninizle.
Lütfen.
Şimdi Iconic Glow LED'lerimiz var. Bunu aslında 7 kasada görmüştük abi biz önceden.
Evet.
Çok güzel gerçekten. Bir imza niteliğinde aslında. Böyle özellikle akşam arkadan böyle geldiği zaman aynen öyle.
Kimin geldiği belli oluyor arkadan.
Hangi arabanın geldiği ve artık bir 7 mi 5 mi diye düşünülüyordur muhtemelen ama ilk 7 kasada gördüğümüzde gerçekten ben çok güzel bir imza görüntüsü olduğunu düşünmüştüm.
Kesinlikle.
İlk baştan beri çok beğeniyorum. Böbrekler çok konuşuldu. Bu büyüdükten sonra artık böyle çok büyük de gelmiyor gözümüze, değil mi? Sanki bunda birazcık daha o heybete çok yakışmış gibi geliyor bana.
Evet.
Böyle büyük de gelmiyor, küçük de gelmiyor.
Evet.
Gerçekten çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. Ön tarafta şöyle bir kameramız var arkadaşlar. Buralar açık değil ama gerektiği zaman o otomatik olarak kendini açıp kapatabiliyor. Onu da hemen söylemiş olalım. O artık BMW'nin çok sevdiğimiz lazer farları yok.
Evet.
Çünkü LED teknolojisi o kadar çok ilerledi ki artık BMW de buna ihtiyaç duymuyor ve adaptif LED teknolojisini farlarda kullanmışlar.
LED teknolojisi.
Farlar bana birazcık küçük geldi aslında.
Biraz daha yanlara, çamurluklara doğru geçiş yapmışlar.
Hı hı.
Ön taraftan baktığımız zaman evet daha küçülmüş ama ebat olarak baktığımızda daha büyük.
Evet. Hı hı. Evet, gerçekten çok güzel görünüyor bu arada. O lazer far gibi bilmeyen aslında bunu yine bir lazer far zanneder değil mi? O görüntüye gerçekten çok alıştık.
Evet.
M Sport bu arada arkadaşlar arabamız. Biliyorsunuz Türkiye'ye ilk aşamada 2 litrelik dizel motor seçeneğiyle birlikte geldi. Multi-hibrit ayrıca. Hakan abi hazır böyle motor demişken sana zahmet kaputu bir açalım mı? Bir de kaputun altına bir bakalım.
Tabii ki.
Hikmet abi genelde kullanıcı tarafında böyle çok ilgilenmiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet, aynen.
Az önce sohbet ederken abi güzel turboyu falan güzel yerleştirmişler dedim. Bilmiyorum ki hiç bakmadım ben falan dedi.
Aynen.
Şimdi birlikte bir bakalım.
Bakalım.
Böyle setup'lı bir otomobil gibi durmuyor mu?
Evet.
Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Özellikle motoru ben daha büyük beklerdim açıkçası. Çok güzel bir şekilde konumlandırmışlar. Dizel bir motor olduğunu da düşünürsek turbo da hemen burada konumlanmış. Gerçekten onun böyle tasarımı işte böyle nizami bir şekilde yerleştirilişini çok beğendim. Kule gergileri falan gerçekten çok şık duruyor. Diyecek bir kelime yok zaten. Artık BMW'nin 5 kasasından bahsediyoruz. 7'de 5'de benim için aynı gerçekten. O yüzden böyle bir izleyicilere de sana da abi göstermek istedim kaputun altını.
Evet, evet. Biz de motorunu görmüş olduk sayende.
Aynen öyle. Siz genelde süreyim gideyim kafasında.
Evet, evet, aynen.
Çünkü aslında otomobil işi yapıyorlar. Bu arada nerede olduğumuzdan da hemen bahsedeyim arkadaşlar. Şu anda Ankara Otokent'in çatısındayız. <laughs> Gerçekten.
Avrupa'nın en büyük oto AVM'si.
Evet, çünkü dükkan onların olduğu için çatıya da çıkıyoruz. İstesek Bodrum'da da çekerdik değil mi Hakan abi?
Tabii ki.
İnanılmaz bir proje arkadaşlar. Zaten bittikten sonra sık sık sizlerle de paylaşıyor olurum. O yüzden böyle dükkan sizin. <laughs> Kapatalım kaputu. Şöyle bir yandan devam edelim abi isterseniz. Bu sefer Hikmet abinin arabasını inceleyelim. Jantlardan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi 7 koldan oluşuyor. Ben tasarımını çok beğendim. Opsiyon olarak farklı jant seçeneklerini de normalde seçilebiliyor ama benim için en güzeli bu. 19 inç büyüklüğünde standart olarak M Sport paketle birlikte geliyor. Hemen şurada bir M logosunu görüyoruz arkadaşlar. Olmazsa olmaz. En çok beğendiğimiz, sevdiğimiz detay. Abi arka tarafı nasıl buldunuz peki?
Arka tarafı da yine ön taraftan bahsetmiştik.
Hı hı.
7 kasaya biraz daha geçiş olmuş gibi.
Değil mi?
Arka tarafı da bayağı 7 kasaya yine benzemiş arabanın.
Hı hı.
Yani 5 yazısını silersek aslında çok ayırt edilecek gibi kalmamış.
Evet, sen Hikmet
Fark
Evet,
abi nasıl
azalmış.
güzel. Eskisiyle hiç alakası yok 5 kasanın.
beğendin yani? Bana birazcık daha şey geldi, daha sportif geldi. 5 kasanın her zaman bir ağırlığı vardır ya, bunu hani olgun yaştaki insanlar da tercih eder, işte kadınlar da, erkekler de, gençler de. O yüzden daha böyle sportif geldi. Bence birazcık daha gençlere oynamışlar bu kasada.
Evet.
Şurada incecik bir spoiler var. Onu da hemen eklemek istiyorum. Burada xdrive 4 çeker olduğunu gösteren bir yine detayımız var arkadaşlar. Alt tarafta tamponu yine M Sport'a özel sportif bir tampon görüyoruz.
Geri görüş lambasını unutmayalım lütfen.
Heh, evet. <laughs> Abi sen kanalı benden alacak gibisin <laughs> bu videoda. Geri görüş lambamız hemen burada yer alıyor. Hakan abi az önce onu sordum. Acaba kullanışlı mı dedim. O da çok beğendiğini ve çok
Evet.
Çok güzel.
kullanışlı olduğunu söyledi. Yine arka görüş kameramız vesaire var arkadaşlar. Bu arada panoramik bir cam tavan var. Onlara içeride değinmek istiyorum çünkü donduk. Şimdi hazırsanız hep birlikte bir test sürüşüne başlayalım. Kapışma bence sürüşte devam edecek.
Biz hazırız.
<laughs> Hazırsanız test sürüşümüze başlıyoruz.
8. nesil BMW G60 kasa kodlu güzel otomobilimizle birlikte test sürüşümüze başladık. Böyle benim için de farklı bir video oluyor abi çünkü iki konuklu böyle test sürüşü daha önce hiç yapmamıştım.
Yapmamıştık. İlke imza attık.
O yüzden bence çok eğlenceli olacak. Hikmet abi zaten böyle çekimden önce de bir sohbet ettik otomobille ilgili.
İnşallah.
İsterseniz ben böyle kısaca bir teknik verilerden bahsedeyim, sonra sohbete başlayalım abi.
Çok iyi oldu.
Şimdi biraz motordan bahsetmek istiyorum. 197 beygir gücünde 400 Nm maksimum torku var. 2 litrelik turbo bir dizel bir motor var arkadaşlar. Kaputun altında da zaten birebir görmüş olduk. Aslına bakarsanız eski nesline göre 7 beygir artmış ama bir de bu otomobilde hibrit motor var. Mild hibrit, hafif hibrit diyebiliriz arkadaşlar. Bu hibrit motoru da aslında 11 beygire kadar içten yanmalı motora destek sunuyor. Yani bir 11 beygir fazlamız var diyebiliriz. Çok beğendim ben açık söylemek gerekirse. Dış tasarım birazcık böyle hani beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Ben dışını da içini de gerçekten çok beğeniyorum. Hemen şu ekrana gelmek istiyorum. Önce bir iX'e görmüştük bu ekranı. Böyle kavisli bir ekran karşımızda. Gerçekten çözünürlüğü oldukça iyi. Sen henüz jelatini kaldırmamışsın. Ona rağmen böyle cam gibi derler ya, gerçekten öyle. Bu arada işletim sistemi 8.5 arkadaşlar. Biliyorsunuz bir önceki nesilde yine böyle hani çok adapte olunamayan bazı detaylar vardı. Yani hani bazı menüler böyle zor gelmişti insanlara. BMW'yi bu noktada çok tebrik etmek istiyorum. Çünkü kullanıcılarının geri dönüşlerini çok dikkate alan bir marka. Bir şey beğenilmiyorsa onun üzerinde hemen iyileştirmeye gidiyorlar. Zaten eleştirecek çok da fazla bir şey bulamıyorum abi. Bir 5 kasanın içerisindeyiz şu anda. Ve son teknoloji, artık her şey tam düşünülmüş ve ne ararsanız var bu otomobilde. Zaten dolunun dolusu da diyebiliriz açık söylemek gerekirse. O yüzden aslında benim merak ettiğim şey şu. Siz bu arada Bayraklar Otomotiv Türkiye'de genelde Ankara'da zaten herkes biliyor ama Türkiye'de de tanınan bir markasınız artık. Gerçekten çok düzgün esnaf mı derler, ne derler?
Teşekkür ederiz.
Hani nacizane ben de görüşlerimi <laughs> videoda paylaşmak isterim.
Çok teşekkür ederiz.
Hem işiniz gereği hem de otomobil severliğinizden dolayı bütün 5 kasaları hem elde ettiniz, kullandınız, hem sattınız, aldınız vesaire. Şimdi şuna gelmek istiyorum. Artık son teknolojide gördük ki hani unutamadığım bir 5 kasa var mı mesela? İkinize de sorayım, hani şu 5 kasaya bindiğim zaman gerçekten böyle bir evrim hissettim dediğiniz kasa hangisiydi? Onu çok merak ediyorum. Ondan sonra artık buna geleceğim.
Bu 2011'den sonra çıkardıkları 2012, 2013, 2014'teki kasa gerçekten yeni bir çağ açmıştı 525'te.
Hı hı.
O kasadan çok memnunduk.
Değil mi?
Sonraki 2019, 2020, 2021'deki kasa açıkçası çizgileri çok bize sevimli gelmedi. Ama bunda onların hepsini yakaladığımızı düşünüyoruz yeni kasada. İnşallah çok memnun kalacağız. Kazasız belasız binelim inşallah.
İnşallah. Bu arada bunu alırken abi galiba senin fikirlerin daha mı öndeydi? Hikmet abi senin düşüncelerini de alalım. Yani senin için unutulmaz 5 kasa hangisiydi?
Özge şöyle söyleyeyim, ben genelde BMW değil de Mercedes ağırlıklı ve Audi ağırlıklı kullandım.
Hı hı.
Tabii 5'lere de bindim ama güzel olduğunu tahmin ettiğim için, kardeşim çok methettiği için Mercedes'ten dönüş yaptık BMW'ye.
Hı hı. Ne alacaktın abi Mercedes'te?
GLC Jeep alacaktım.
Sen konfor adamısın ya o zaman.
Evet ama bunda da o rahatlığı yakalayacağımızı düşünüyorum inşallah.
Biraz da performans arıyordu abim.
Düşünüyorsun.
Her arabaya
Evet.
Evet.
bindirememiştik onu.
Hı hı.
Ama o performansı bunda yakaladığını düşünüyorum.
Evet. Bu arada 0-100'ü 7.2 saniye arkadaşlar.
Evet.
Gayet başarılı. Ortalama yakıt tüketimi de 5.6 litre. Yani gerçekten hani böyle bir otomobilde, bu kasada, bu büyüklükte, bu motorda çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Kullanıcı olarak sizin görüşleriniz daha önemli.
Gerçekten 5'in zaten hep beğendiğimiz, en çok hoşumuza giden özelliklerinden bir tanesi yakıtı ayağınızı hiç gazdan çekmemenize rağmen 6,5-7 litre yaktırma şansınız yok.
Hı hı.
Uzun yolda ortalama performansınız böyle 140-150 ile gittiğiniz zaman 5-5,5 litre civarında bir yakıt performansı var. Bunda da aynı şeyi devam ettirmiş zaten. Yani yakıtından gerçekten çok cimri. Biz de çok memnunuz bu konuda.
Süper. Bunu sizden duymak çok güzel. Biz mesela yorumlayıcılar olarak abi tabii ki böyle öncelik fabrika verileri ama bir kullanıcıdan bunları duyuyor olmak işte gerçekten çok önemli. Zaten BMW genelde fabrika verilerini hep tutturuyor.
Genelde 4 çeker quattro araçlarda yakıt normalde 2 çekere göre daha fazla oluyor ama bu araç çok enteresandır.
Tabii.
Yani 4 çekeri 2 çekerden daha az yakıyor.
Gerçekten süper. Bir de BMW deyince hep şey ya, böyle kışın kullanılmaz vesaire gibi insanların aklına hep o vardır. xDrive deyince işte yaz kış istediğin yerde istediğin şekilde kullanabiliyorsun.
Yani biz bazen tehlikeyi göze alıyoruz. Aslında çok iyi bir şey yapmıyoruz ama kış lastiği takmasak bile yolda kaldığımızı bilmem ben xDrive araçta.
Hı hı. Öyle mi? O birazcık da şey ama ya abi, şoförlük de önemli değil mi orada?
Onun da etkisi var tabii.
<laughs> Şimdi birazcık iç tasarıma gelmek istiyorum arkadaşlar.
<coughs>
Şimdi gördüğünüz gibi havalandırma menfezleri yok gibi görünüyor. Adeta burayı gizlemişler ve çok güzel bir şekilde oradan tüm böyle alanı ısıtıp ya da soğutabiliyorsunuz. Ayarlarını da hemen bu alttan manuel olarak yapabiliyorsunuz, kumandasını diyelim. Onun dışında işte şu klasik vardır ya, böyle ses açıp kapatma, böyle telife girmeden yapalım, hemen bir gösterelim onu da. Bu da çok güzel detaylardan bir tanesi. Bilmiyorum, ben bayılıyorum. Özellikle en çok sevdiğim şey tabii bir kadın olarak burada bir diamond görüntüsü var. Gördüğünüz gibi bir kristal parça var arkadaşlar. Hemen Hakan abinin önünden de devam edip şu hemen kapılara kadar aslında bu devam ediyor değil mi burası? Modlara bakmak istiyorum abi. Şuraya hemen bir basalım. Çok güzel modlar var gerçekten ve benim en çok beğendiğim sport. Çünkü sportta şu anda hani gündüz ışık olduğu için açmayacağım. Tamamen böyle bir M renklerine bürünüyor. Kırmızı, mavi. Benim favorim o gerçekten abi. Bilmiyorum size ama ben bayılıyorum.
Ben Relax'ta kullanıyorum.
<laughs> Şimdi şu dörtlüleri bir yakmak istiyorum. En azından şunu görelim. Gerçekten şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sen hem arabanın içinde dikkatli oluyorsun hem de herhalde arkadaki dikkat ediyor gibi bir şey oluyor bu.
Kesinlikle.
İşte buradan ses açıp kapatmaları vesaire çok kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen arka yaşam alanından bahsetmek istiyorum. Hikmet abi sen mesela şu an arkada oturuyorsun. Nasıl yani sana göre?
Evet, çok geniş.
Geniş değil mi? Şu şaft tüneli olmasaymış daha iyi olmaz mıymış?
Evet, evet. Evet.
Sen hani eleştirecektin. Hiç eleştirmiyorsun arabayı.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben kardeşim kıramadığım için binmeyi kabul ettim
Gerçek görüşlerin biraz törpülenmiş gibi.
Mecbur kaldım aldım.
ama ilk aşamada GRC Haziran ayında gelecekmiş. GRC'ye geri dönüş yapacağımı düşünüyorum.
Abi böyle kardeşe can kurban. Sanki çok kötü bir arabaya biniyormuşsun gibi ama Abi 5 kasa ya hani biraz da bunun keyfini al. O gelince de ona geçersin.
İnşallah.
Bu arada normalde Harman Kardon ses sistemi var. Opsiyon olarak burada Bowers Wilkins ses sistemi alınmış arkadaşlar. Harman Kardon her zaman çok iyi olarak bilinir ama bu onun bir tık daha iyisi diyebilirim. Gerçekten ses sistemi telif olduğu için şu anda size dinletemiyorum ama çok iyi olduğunu eklemek istiyorum. Hemen bir şey daha ekleyeceğim. Direksiyon inanılmaz güzel ve 3 boyut. Her yerden böyle bir detay beni karşılıyor. En çok beğendiğim detay tabii ki de buradaki yine M logosu oldu. Boost özelliğinden bahsetmek istiyorum bilmeyenler için. Buradaki kulakçıklarda eksi yönde bir boost seçeneği var arkadaşlar. Şu anda hani Ankara'da çok trafiğin yoğun olduğu bir saatte test sürüşümü gerçekleştirdiğim için deneyemeyeceğim. Ama söz bunun uzun versiyonunu başka bir zaman yine test ediyor olacağım. Buna basılı tuttuğunuz zaman, hatta gösterelim basmadan. Bakın buna böyle basılı tuttuğunuz zaman size 10 saniye veriyor. 10 saniye boyunca arkadaşlar torku arttırıyor ve aslında birden böyle hızlanmanızı sağlıyor diyebilirim. Bu arabanın gücüne güç katıyor denilebilir. Kısa süre ama bu kısa süre bazen çok da yeterli olabiliyor abi.
Evet.
Evet, şimdi gelelim artık 8. neslin sizde yarattığı etkilere.
Bu kasaya geçişimizde çok özellikle tepkisini verebileceğimiz dezavantajlardan bir tanesi bence kapı kolları. Yani özellikle bayanlar için kullanılmayacak kadar ters yapmışlar.
Bu cadı tırnaklar oluyor ya bazen artık kalıcı ojeler falan.
<laughs>
Orada iyi tırnak kırar arkadaşlar. Aman dikkat edin.
Görüntü olarak belki çok güzel görünüyor ama kullanım açısından birazcık sıkıntılı olmuş.
Çok güzel bir şey değindin.
Onun dışında sen zaten yeterince anlattın, hiç yani açıklama yapabileceğim çok fazla detay kalmadı.
Estağfurullah. Hı hı.
Ön göğüs gerçekten çok güzel. Elmas kesimler çok güzel. Hoparlör kapakları çok güzel. 3 boyutlu direksiyonumuz çok güzel. Kumanda olarak konulan elmas yine çok güzel.
Evet.
Vites olarak tabir ettiğimiz yine elmas ve boyut olarak çok küçülmüş, çok güzel.
Hı hı.
Onun dışında başka söylemek istediğimiz bir şey.
Eleştiri sadece kapı koluna o zaman.
Kapı kolları evet birazcık sıkıntılı olmuş.
<chuckles> Ama
Görüntü güzel ama kullanım açısından özellikle bayanlar için sıkıntı yaşanabilecek tırnak düşmanı diyebiliriz.
hı hı. Aynen öyle. Aman tırnaklarınızı kısa kullanın arkadaşlar. Eğer bir 8. nesil 5 kasa sahibi olmak istiyorsanız diyelim. Ben de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Gerçekten arabada eleştirebileceğim hiçbir şey yok. Bu yıla kadar aslına bakarsanız çok fazla sürüş odaklıydı. Ben bu kasadan sonra şunu artık görmüş oldum. Hem sürüş vaat ediyor bu otomobil size hem de aslında konfor, çok konforlu olduğunu söyleyebilirim. Bir de sanki bir sedan otomobil kullanmıyormuşsunuz da bir SUV kullanıyormuşsunuz gibi yüksekte konumlandırılmış. Bu benim gerçekten çok ilgimi çekti. Tabii kendi ayarınıza göre koltuğu yükseltip alçaltabiliyorsunuz ama genel olarak böyle otomobile hakim olduğunuz nokta bir tık böyle sedan otomobile göre yukarıda kalmış. Bu benim aslında en çok ilgimi çeken detaylardan biri oldu.
Kesinlikle. Göğüs sanki biraz daha aşağıya indiği için kendinizi yüksekte hissediyorsunuz.
Hı hı.
Burun birazcık aşağıya doğru indiği için de SUV araç gibi olmuş. Sen de çok gerçekten dikkat etmişsin ona.
Evet. Hı. Evet, o gerçekten özellikle kadınlar, bence zaten kadınlara böyle bir göndermeler var abi, böyle elmaslar vesaire.
Yine dış tasarımdaki o hatlardaki değişim.
Yeni müşteri portföyünün içinde evet kadınlar hedef olmuş birazcık.
Değil mi? Çünkü 5 serisi tabii her ne kadar kadınlar da tercih etse de her zaman erkek kullanıcıların daha böyle bir göz bebeği olmuştur.
Kesinlikle.
Muhtemelen bu kasada birazcık daha böyle kadınlara da bir gönderme yapılmış. Bu arada arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum. Şu anda ülkemize ilk olarak 2 litrelik dizel motor seçeneğiyle geldi. Mild hibrit olarak. Bundan sonra elektrikli biliyorsunuz bizlerle birlikte. Fiyata geleceğim ama ona biraz sonra geleyim. Önce Hikmet abinin düşüncelerini alayım. Evet abi, senle çekime başlamadan önce bir şeyleri eleştirdik. Daha doğrusu sen bana hani kullanıp da daha iyi olsa iyi olurdu gibi şeyler söyledin. Bunları senden dinlemek istiyorum.
En hoşuma giden tarafı ekranın cama yansıması.
Hı hı.
Yani evet, o çok güzel olmuş.
Head-up display diyorsun. Aynen, çok güzel çalışıyor.
Çoğu araçta bu yok. Bunun dışında araçta sunroof olmayışı benim için bir eksilik.
Evet, açılmıyor.
Evet, açılmıyor. Sadece cam tavan.
Bir de BMW deyince değil mi o sunrooflar hep gözümüzün önüne gelir eski kasalarda da.
Evet, yani evet, bir de sigara kullanan insanlar olduğumuz için maalesef cam tavan olup sunroof olmayışı bizim için bir eksilik. Bir de araç ilk geldiğinde araçta vakum olmayışı bizi çok etkiledi. Hemen bayiyi aradık. Güvenlik açısından vakumların olmadığı, kaldırıldığı söylendi ama bence bunu çok iyi yapılmamış. Bence vakum gayet kullanışlıydı.
Bence de özellikle böyle hani artık üst segment bir otomobile binince böyle bir markada tabii ben de beklerdim açıkçası.
Evet.
Güzel noktalara değindin bence Hikmet abi.
Evet.
Hı.
Gerçekten insanlar sana bence katılacaklar. <laughs> Evet, bu arada arkadaşlar araba inanılmaz derecede hızlanıyor. Şu an şehir içi olduğu için tabii o çok sevdiğiniz sahneleri size yaşatamıyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte başka bir videoda hızlanmaya yönelik test sürüşü de yapmış olurum. Şunu da eklemek istiyorum Hikmet abi, süspansiyon sistemi inanılmaz konforlu.
Evet.
Evet, evet, çok rahat.
Gerçekten sabahtan beri böyle çukurdan geçtim, logar kapağından geçtim.
Hiç motor sesi, gürültüsü kesinlikle yok.
Hiç hissettirmiyor.
Evet.
Şimdi de ona gelecektim. Sanki bir elektrikli otomobil kullanıyormuşsunuz gibi.
Evet.
Yani bu dizel bir otomobil neticede. Ve maalesef ki son dizel teknolojilerinden artık biliyorsunuz elektrikliye doğru markalar ivmeleniyor. Hem yalıtım sistemi çok güzel, hem anladığım kadarıyla o kaputun yalıtım sistemi çok iyi. Gerçekten dediğim gibi sanki elektrikli bir otomobil kullanıyormuşsunuzcasına sessiz, şu anda zaten siz de bunu hissediyorsunuzdur. Bu arada anahtarı göstermek istiyorum. Şöyle de güzel bir anahtarımız var arkadaşlar. Gerçekten burada yine M Sport'un renklerini görmüş oluyoruz. Evet, sadede gelmek istiyorum. Biliyorsunuz ülkemizde çoğu otomobile göre artık bayağı bir üstte fiyat olarak. Fiyatına değen bir araç mı? Öncelikle onu sormak istiyorum abi. Ne kadar aldınız bu arada?
Şöyle, lansman fiyatı şu anda 5 milyon 430 bin lira civarında.
Hı hı. Hı hı.
Biz de yaklaşık o rakamları aldık. Ana emsallerine baktığımız zaman şu anda gelen mesela Mercedes E200 4MATIC aracın ilk başlangıç fiyatı 6 milyon 250 bin lira.
Hı hı.
Buna yakın hani kasa değişmemesine rağmen Audi A6 şu anda başlangıç fiyatı 4 milyon 905 milyon civarında ama tabii opsiyonları koyduğunuz zaman, böyle bir araç yaptığınız zaman yaklaşık O da 6 milyon üzerine çıkıyor.
Hı hı.
Yani lansman fiyatı olarak hesaplı aldığımızı düşünüyoruz 5 milyon 400 bin lira.
Evet. Bir de bu otomobilde şöyle bir güzellik yapmış BMW. Kasayı değiştirmeden istediğiniz motor seçeneğini elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aslında güzel detaylardan bir tanesi. Gösterge paneli gerçekten çok güzel. Zaten tek tek özellikleri saymıyorum. Otomobilde ne ararsanız var. Teknolojik olarak otomobil severlerle buluşan tüm özellikler bu otomobilde tabii ki de yer alıyor. Hikmet abi çok güzel bir konuya değindi. Vakumlu kapı ben de isterdim açık söylemek gerekirse. Bakın bu arada çok kötü bir yoldan geçtik.
Evet.
Gerçekten hiç hissettirmiyor.
Hissetmedik.
Orada ekran arkadaşlar 8.5 işletim sistemine sahip diye söylemiştim. Ama inanılmaz büyük. Yani böyle hani bildiğiniz tablet kullanıyormuşsunuz gibi. Hani belki sürüş esnasında bu kadar fazla menüye ulaşmak zor oluyor mu acaba? Onu da sorayım hazır sizi bulmuşken. Yani mesela bir yerden bir yere geçerken ekrana çok bakmak
Ya bunun en
Onun için gerek yok.
gerekiyor ya.
Zaten araçta Siri olduğu için.
Ha.
sesli komut sistemiyle
Evet.
Para var, huzur var diyoruz yani.
Evet.
<laughs> Gerçekten öyle. İşin şakası tabii ki. Ben çok geride kalmışım. Hikmet abi beni hemen düzeltti gördüğünüz gibi.
Merhaba BMW dediğinizde her şeye uğraşabiliyorsunuz.
Evet desene bir Hikmet abi bir şey söyle de yapsın.
Hey BMW.
Merhaba BMW. Tamam.
Hey BMW.
Yok, merhaba BMW.
Öyle mi?
<laughs> Kendi arabasını öyle muhtemelen.
Sen söyle.
Merhaba BMW.
BMW bizi duymuyor. Abi bak bazen duymuyor. <laughs> Gördün mü? Bazen oradan yapmak gerekiyor.
Acaba sesi kapattığımız için mi?
Tekrar deneyin.
Merhaba BMW.
Üzgünüm, maalesef sizi anlayamadım. Belki bu örnek komutlar size yardımcı olabilir.
Radyoda.
Hey BMW.
İyi akşamlar. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bize veda ediyor.
Sol arka camı aç.
Lütfen tekrar deneyin veya yardım deyin.
Sol arka camı aç.
Lütfen farklı sözcükler kullanarak tekrar deneyin. Size kolayca anladığım birkaç komuttan örnek vereyim.
Kaloriferi kapat.
Bu arada acaba bir ayarı falan mı var? Şimdi yeni aldınız ya arabayı.
Bir yerleri muhtemelen kapattık demin ya.
Aynen.
Niye bastı?
Olabilir.
Merhaba BMW desene ya. Merhaba BMW de yapıyor.
Abi sesle algılamasının bir alakası yok. Sen de tanıtabilirsin. Sesi tanıtmadım ki ben ona.
Merhaba BMW. Hey BMW.
Ha, etkinleştir diyor bak.
Seninki etkinleşti.
Sesi tanıyor demek ki. Neyse. Bir şeyler yapıyor. <laughs> Güzel de çalışıyor ama onun muhtemelen bir ayarı vardır abi. Ondan sonra durunca bakalım birlikte. O yüzden muhtemelen bize şu an dönüş yapmıyor. Evet, artık yavaş yavaş veda konuşmamı yapmak istiyorum. Öncelikle size çok teşekkür ediyorum konuk olduğunuz için. Bugün sizi işinizden alıkoydum.
Özge çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Seninle seyahat etmek, gezmek, arabayı tanıtmak gerçekten çok güzel, çok hoştu.
Çok teşekkür ederim abicim.
Videoyu sabırsızlıkla bekliyoruz inşallah.
Aynen öyle. Evet, en büyük teşekkürlerden bir tanesi de sizlere değerli takipçilerim. Şurada durayım. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. O zaman hep birlikte şöyle bir el sallayalım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.